Arkadaşlar selamlar. Uzun süredir size motosiklet hakkında video çekmek istiyordum. Onu bugün artık bir şekilde çekeceğim. Öncelikle motorumla ilgili teknik bir bilgi olmayacak. Bu tamamen uzun süre kullanım bir videosu olacak. 12.000 13.000 kilometre oldu motor. Neler yaşadık, ne gibi sıkıntılar yaşadık, ne gibi problemlerimiz oldu, artıları eksileri neydi çok kısa bahsedeceğim. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık bir video olacak. Öncelikle motoru gördüğünüz videoları var ama şöyle tekrardan bir etrafında dönelim. Motor şu an tam 13.000 kilometre. Motorla ilgili herhangi bir şu ana kadar büyük bir problem yaşamadım. RKS kısmına çok girmeyeceğim. O kısımla ilgili zaten videolarını çektim. RKS ile ilgili sorunlar yaşadım ama motorla ilgili bir sorunum olmadı. Zontes'in bence en güzel motorlarından biriydi. Biz 13.000 kilometre boyunca hiçbir sorun yaşamadık diyebilirim. Sadece bir kez problem oldu. O da yakıtla ilgili bir problem oldu. Pislik bulaşmış sanırım. Onunla ilgili Biga'ya gittim. Biga ile ilgili videom zaten var. Ama onun dışında motor olarak genel olarak herhangi bir sorun yoktu. Çok memnundum. Motorun bence anlatım videolarında var ama ben böyle kısaca değineyim. Tek eksi yanı sele altı yeriydi. Şöyle bir çok kısa gösterme şansımız varsa çok küçük bir sele altı alanımız var. O bizim için biraz sıkıntı oluyor seyahatlerde. Ben Voge'un N2 litrelik çantasını kullanıyorum. Yani gidip Çat'ın 59X'lerini falan da alabilirdim ama bence bu gayet benim için yeterli oldu. 2300 liraya falan aldık yanlış hatırlamıyorsam. İlk başta aldığımda sıkıntılardan biri böyle bölüm bölüm gideyim. Bu vidaların sürekli sıkmak gerekiyordu. Düşüyordu çok. Bir tanesini ben hatta düşürdüm. Şunu göreceksiniz yeni. Onu değiştirdim. Onun dışında motorda herhangi bir ilk aldığınızda tüm aksamlarını, vidayla sıkılabilecek tüm aksamlarını sıkmanız gerekiyor. Onu sürekli aralıklarla yapın bence. Onun dışında gördüğünüz gibi ben motoru şu an tam olarak şöyle yakınlaştırabilirsek 13.000 kilometreye dayandırdım artık. Kurye gibi geziyorum 13.000 kilometrede. Bununla yanı sıra motorla ilgili diğer tavsiye edebileceğim şunu. GP Composite'den aldım ama çok sallanıyor. Seyahat halinde titreşim engelleyici Murat şeyini aldım ama şundan çok memnun değilim ve onu söyleyebilirim. Başka motorla ilgili genel olarak söyleyebileceklerim, ben bakımlarını hiç aksatmadım. Gittim serviste bakımlarını yaptırdım. Garantiden çıkmasın diye. Ha, garantisi bir işe yarayacak mı? Ondan da emin değilim ama şu ana kadar 2000'de bir bakımların hepsini yaptırdım. En son yaşanan sorunla ilgili, o yakıtla ilgili servislere sorduğumda çok iyi geri dönüşler almadım maalesef. Çok bilgili değiller. Bir sürü motor modeli çıkıyor RKS'de. Yani farklı farklı model çıkartıyorlar. Ama ben şu ana kadar bu motoru iyi ki almışım diyorum. Hani motorla ilgili bir sorun yaşamadım. Tavsiye eder miyim? Motor olarak tavsiye ederim. Evet, ama RKS olarak tavsiye edemem maalesef. Çünkü arkasında duracaklarını düşünmediğimden dolayı. Kronik bir arızası yok motorun.
Hiçbir arıza bana yaşatmadı. Biz motorla Datça'ya gittik, farklı şehirlere gittik. 5 günde 2500 kilometre yaptık ve tek problem yaşatmadı bize. Diğer konu, onu da unutmadan söyleyeyim. Lastikleri biliyorsunuz CST ile geliyor. Ben lastiklerimi Metzeler'le değiştirdim. Metzeler'le değiştirirken Can Motosiklet diye bir firmadan yaptırdım ben lastik değişimini. En önemli şey, unutmayın arkadaşlar, bu sensörler var. Buradan mı göstereyim, diğer taraftan göstereyim. Çok pardon. Lastik basınç sensörleri var. Şu bir sensör. Bu sensörü sökerken çoğu lastikçi kırıyor. Ben Can Motosiklet'te böyle bir problem yaşamadım. Profesyonel olduğu için. Lastik değişimi yaparken kesinlikle dikkat almanızı tavsiye ederim. Yanı sıra CST lastikler kışın hiç iyi değil. Çok kayıyor. Çok kötü bir lastik de değil ama çok iyi bir lastik değil. Ben elci kısmalarını biliyorsunuz demonte veriliyor. Elci kısmalarını taktırdım. Elci kısmaları da kademeli olarak buradan şöyle hatta yapalım. Motoru bir çalıştıralım. Elci kısmalarını kademeli olarak buradan değiştirebiliyoruz. Burada bir ışıkları var. 6 kademeli. Her bastığımızda birer kademe düşüyor. Ben gayet bundan da memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Bir de şöyle bir şey yaptım. Ben ekranın açılışını, şimdi ekranı göstereceğim size motosikletin. Açılışını RKS'den soğuduğum için Zontes olarak değiştirdim. Onun için de bana daha huzur vermeye başladı Zontes'i görüyor olmak. RKS ile ilgili zaten hiçbir şey bırakmadım. Sadece şu model kaldı. Onun dışında size söyleyebileceğim motor olarak bir kapanış yapayım. Yani sonuca gelelim. Motorumdan çok memnunum. Ama uzun sürüşler yapacağım için, farklı ülkelere gitmeyi planladığım için motorla ya ikinci motor olarak ya da vedalaşacağım. Yani satacağım. Ama iyi ki de motoru almışım diyorum. Yani hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. Mutsuz etmedi. Gayet kullanması keyifli şehir içinde. Dediğim gibi tavsiye ediyorum. Ama RKS ile ilgili şüphelerimi her videomda söylediğim gibi bu videoda söylüyorum. Sorularınız olursa yine sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.